New York doğumlu 24 yaşındaki Sophie Ehrmann normal bir genç kız gibi görünüyor. Ancak Sophie'nin duyanları hayrete düşüren bir rahatsızlığı var. Küçüklüğünden beri vücudundaki sivilceleri kanatana kadar elleriyle kazıyan, saçlarını yolan Sophie, dermatilomani ve trihtilomanya adlı dürtü bozukluğu hastalıklarından muzdarip. Kendi cildine olan takıntısı yüzünden cildine zarar veren ve saçlarını koparan Sophie, bu durumunu ailesinden ve çevresinden uzun yıllar boyunca gizlediğini söylüyor. Bir dizi fotoğrafla durumun ciddiyetini gözler önüne seren genç kız, bu yaptığının kendisi için stresle baş etme yöntemi olduğunu, bunu yaptıkça kendisini tıpkı alkol alıyormuş gibi iyi hissettiğini anlatıyor. Ailesi 19 yaşına kadar Sophie'nin bu durumundan haberdar olmadığı için genç kızın kontrol bozukluğunun düzelme imkanının kalmadığı belirtiliyor. Sophie kendisine zarar vermekten vazgeçemese de durumunu ve yaşadığı sorunları tüm dünyayla paylaşmak için fotoğraflarını içeren bir sergi açtı.